Efendim selamun aleyküm. Bugün 15 Mayıs 2024 günlerden çarşamba. Yorumlu yorum günündesiniz. Ben Sadullah Ünsal. Efendim dün akşam devletin bilinmeyen sebeplerden ama takip edilen konulardan mütevellit 15 Temmuz girişimi veya buna benzer bir manevra devlet muhatap oldu. Gecenin ilerleyen saatlerinde MİT Başkanı Sayın İbrahim Kalın ve Adalet Bakanı Sayın Tunç, Sayın Cumhurbaşkanı'nın makamında bir zirve yapıldı. Yani biz öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki her zaman, her zeminde, her ortamda veya her tarihte diyelim bu ve buna benzer tehditlerle karşı karşıyayız. Çünkü Hristiyan aleminin, Hristiyan inancının hac yeri bizim ülkemizde, Asya ile Avrupa'nın tam ortasında. Bu memlekette, bu coğrafyada kalmanın bir bedeli var. Ne zaman, nasıl, ne şekilde ödettirecekleri belli değil. Onun için devletimizin yanındayız sloganının ve duruşunun biz de yanındayız. Devlet ebedi müddete kasteden kim ne şekilde olursa olsun yerli ve dışarıdaki işbirlikçileriyle beraber 15 Temmuz'u unutmasınlar. 1915'i Çanakkale'yi unutmasınlar ve birçok tarihi unutmasınlar. Kolay değil tabii. Ama yani 1915 ruhundaki bir yapıda mıyız? O da tartışılır. Ancak bu maya bu toprakta hayat buldu, büyüdü. Bu toprakta yeşerdi. Allah'ın izniyle bize her zaman tehditler gelecektir. Ama önemli olan devlettir. Devletin asaleti, devletin hakimiyeti, devletin gücü olmadan ne insanlık olur, ne İslam olur, ne iman olur, ne namus olur, ne ahlak olur. Devletimiz çok yaşasın. İnşallah devletimize ve milletimize kem gözlerle bakan, farklı hesapları olanları Allah muzaffer etmesin. Biz de boş durmayalım tabii, sebeplere yapışalım. En büyük tehlikelerden bir tanesi bu FETÖ hiçbir zaman vazgeçmeyecek gibi görünüyor. Ve dün ve bugün geldiğimiz noktada bir umut gibi kendilerini görüyorlar. Farklı farklı yapılar üzerinden gelecekler ama nasıl gelirlerse gelsinler bu milletin feraseti bu tür tehditleri ne yapacaktır? Her zaman bertaraf edecektir. Efendim Düzce Valisi Sayın Selçuk Aslan, devlet aklı olan, millet gönlü olan bir devletin temsilcisi.
Akşamları eşiyle beraber insanların içinde öyle şatafatlı korumalarla değil de gönül insanı bir Sayın Valimiz var. Bu genel sekreter atamasında da devlet aklıyla beraber hareket edip bunu çok güzel neticelendirdi. Bu zaman zarfı içinde tabii genel sekreterlik boşluk kaldıracak bir makam değildi. Kimin emeği geçtiyse yeni genel sekretere ve emeği geçenlere başta Sayın Vali olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah memlekete hayırlı olur. Memleket adına devlet aklıyla yönetilmenin biz bu ara konforunu yaşıyoruz. Dedikten sonra buradan devam edelim. Sayın Vali bugün Akçakoca'ya gitti. Ocak ayından itibaren o sahil bandına gece kondu, hatırla kondu, öyle kondu, böyle kondular var. Ocak ayından itibaren bunların yıkılması noktasında karar alınmış, tebligat yapılmış seçimden önce. <coughs> Tabii mevcut belediye başkanı bu işe girmemiş. Fakat şu anda da yeni seçilen belediye başkanı Fikret Albayrak'a bu konuyla ilgili talimat gibi, emir gibi valilikten gelen yazılardan sonra bugün Akçakoca'da konanlar, çökenler, neyse yani adın neyse hatırla gelenler, ihtiyacı olanlar, bunun adına ne derseniz deyin, şu an itibariyle kaldırılmaya başlandı. O kadar güzel bir devlet aklı var ki Sayın Vali Akçakoca'yı ziyaret ediyor aynı gün ve belediye başkanını da ziyaret ediyor. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı olmasına rağmen ve burada bir devlet aklı var. Devlet diyor ki bizim partimiz, pırtımız, efendim görüşümüz, devletin bir duruşu vardır. Bu duruşa aykırı olanlara herkese mesafe belli. Sayın Valinin oradaki rezaleti, oradaki konmaları, çökmeleri, oradaki göze hoş gelmeyen, gönüllere de dokunan o yapıları, oradaki yapıları kaldırılması noktasında ortaya koyduğu tasarruf, düşünce ve duruştan dolayı ben şu memlekette bir gazeteci ve Akçakocalı bir insan olarak, bir yaşayan olarak çok teşekkür ediyorum. Sayın Valinin topluca o konuyla ilgili müdahil olması ve işin arkasında olması ve özellikle de bu, yani devletin aklının, gücünün, hikmetinin, kudretinin neyse arkasında da olması, bu bizim yaşanılabilir alanlar açılması adına güzel bir adımdır. Sayın Valimize teşekkür ediyoruz ve bu duruş olduktan sonra, bu hoşgörü olduktan sonra, bu anlayış olduktan sonra yasa kıyı kenar çizgisine muhalefetten bu şekilde Konanları, çökenleri, duranları bertaraf edilmesi devletin aklı ve bu akla da hakikaten Sayın Vali çok güzel bir ince mesajlarla bunu hayata geçiriyor. Burada kendisine Düzceli olarak, bir insan olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum Sayın Valimizi. Çok güzel. Efendim şimdi Gölyaka Belediyesi'nin vidanjörü Melen çayına, Melen suyuna neyse foseptik atık veya çamurlardan birikmiş bir akıt atarken görüntülendi. Sosyal medyada bu haber çıktı. Ondan sonra İstanbul basınında bir Oda TV'de bu haber çıktı. İşte su falan, işte İstanbul'un suyuna bu boşaltıldı diye. Bu dün yapılmadı. Bu her zaman yapılıyordu. Tüm belediyelerde bunu yapıyor. Yapmak da zorunda. Bakınız İSKİ diye bir kanun çıktı. Çivi çakamıyorsunuz Düzce bu su havzasının içinde. Ruhsat alırken İSKİ'ye soruluyor. Buna ruhsat verelim mi vermeyelim mi belediyeler? Ancak Yığılca'dan başlayarak istisnalar kaideyi bozmaz. Yığılca'da net ama. Yığılca başlangıç noktası. Göl yakasında, Çilimlisinde, Cuma yerinde, Düzce'sinde, Beyköy'ünde birçok su, lağım suyu, Düzce'nin lağımı İstanbul'a akıyor. Kanunu çıkardınız. Kaç tane hükümet belediye başkanı geldi geçti. Peki bu anlamda arıtma tesisleri nerede? Niye yapılmadı? Şu proje, bu proje, şu... Peki bu kanun Demokles'in kılıcı gibi Düzce coğrafyasına bizim kafamızda dolaşırken, yani bir ruhsat alınırken bir belediye su havzalarının yakınında bir ruhsat vereceği zaman İSKİ'den onay almadan, kanun bu ya, genelge de değil, buna ruhsat veremiyor. Düzce'nin birçok bölgesinin, köyünün, tabii ilçesinin, merkezinin lağım suları İstanbul'a içme suyu olarak akıyor. Ama bizim arkadaşlarımız, bizler işte neyse basın efendim, bunu Gölyaka Belediyesi'nin arabası vidanjörle lağım suyu ilk defa mı boşaltıyor? Hangi belediye boşaltmıyor? Çünkü bu anlamda bunları bertaraf edecek ve içme suyuna ve katacak şekilde bertaraf edecek bir tesis yok. Kurulması lazım mı? Kanunu çıkaran kurulması da lazım demiş. Kuruldu mu? Kurulmadı. Bitmiyor projesi. Bitmiyor, tükenmiyor. <coughs> Burada olması gereken herkes görevini yapsa, hani diyor ya güzel bir söz var. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. İSKİ kılıcı, İSKİ kanunu Bizim burada Düzce coğrafyasında yaşam alanlarımızı efendim daraltıyor, yaşam kalitemizi düşürüyor. Niye? Ha bir yandan baktığınız zaman işte temizlikti, hijyendi, efendim doğaldı bilmem ne var ama yapılan yatırım yok. Yapın yatırımı. Hem sizin içtiğiniz suyun kalitesi, Düzce'nin lağımını içmeyin bölgenin. Hem de bizim de yaşam alanımız kalitelensin. Netice itibariyle İSKİ kanunuyla beraber yapılması gerekenler var, yapılmamış. Yapın. Niye yapmıyorlar? İnşallah o haber yapan arkadaşlar, o vidanjör dereye çaya su boşaltırken çekilen görüntü Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na inşallah Sayın İmamoğlu bunu görür de ya burada bir sıkıntı var. Geliyorlar, geliyorlar. Baraj patlamış, çatlamış, tamam olmuş ki neyse kim ne eksik yaptıysa gereği yapılsın. Ama bu bölgenin arıtmalara ihtiyacı var. Hem bizim için var, hem İstanbul'daki 20 milyona yakın nüfus için var. İstanbul'daki insanlar bizim lağımımızı bilsin orada. İşte bu da bir anlayış. Efendim, aklımda deli sorular kısmına geldiğimizde bu ara belediyede bir heyecan var. Kim belediye başkan yardımcısı olacak? Kim görevden alınacak? Kim oraya gidecek? Kim buraya gidecek? Hangi görevlendirmeler yapacak? Hangi görevden el çektirilmeler yapılacak? Bir muamma. Faruk Bey'e herkes işte oradan buradan kanallardan girip bu konularla ilgili görüş ve düşüncelerini paylaşmak için veya kendi adamını bir yere getirmek için. İşin doğrusu da bu. Bir kulis faaliyetlerinde kimseye diyorum ki yorulmayın. Hiç yorulmayın. Faruk Bey'in bu işler hepsi cebinde. Çünkü Faruk Bey'e ne söylediğiniz önemli değil. Ne kadar anlattığınız da önemli değil onun için. Onun ne anladığı ve oradan kendine doğru çıkarttıkları. Herkes belediyeci olmuş. Hani yeni muhtarlar, yeni belediye başkanlarına herkes projeler anlatıyor, onu anlatıyor. Burası böyle olması lazım, burası şöyle olması lazım. Ya bırak, bekle. Sorarlarsa söyle. Söylediğin zaman yapmıyorlar mı? Vardır bir bildiği değil. Yani kimse kimseyi yönetmeye kalkmasın. Pek de hoş şeyler değil. Efendim, Cuma günü akşamı saat 6'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.